Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. İstanbul'da şu anda Arnavutköy'deyiz efendim. Moto Koç'a sizler için konuk olduk. Yanımızda Barış Koçak bulunuyor. Merhaba.
Merhaba.
Sizi biraz tanıyalım.
25 yaşındayım. Mesleğe 2 yıldır başlamışım. Bir yıl başka bir yerde çalıştım. Bir yıl sonra kendimce karar verdim. Dükkan açmaya karar verdim. Ve sağlam bir şekilde başladık. Ve bu şekilde de devam etmeyi düşünüyoruz. Aslen Elazığlıyım. Doğma büyüme bu taraf İstanbulluyuz.
Ne tür hizmetler veriyorsunuz burada?
Bakım, onarım, her tür hizmetimiz mevcut. Çekicimiz bile mevcut şu anda. Hani yolda kalan herhangi bir müşterimiz olduğu zaman rahatlıkla gidip çekicimizle çekip getirebiliyoruz bu tarafa. Yedek parça konusunda da, aksesuar konusunda da her tür destekle devam ediyoruz bu sektörümüze.
Yani yolda kalan motorlar 7/24 size ulaşabiliyor.
Tabii 7/24 ulaşabiliyor bize.
Evet. Daha çok hangi sorunlar yaşanıyor motorda?
Motorda genellikle yağsızlıktan kilopaj çekiyor motorlarımız. Yani yağsızlıktan silindir pistonumuz çizildiğinden dolayı da yağ yakma sebebi oluyor. Bir tek o konularda çok arızalarımız oluyor. Akü arızalarımız oluyor. Kışın olduğu zaman genellikle akü oluyor. Lastik sorunlarımız oluyor, buji sorunlarımız oluyor. Bazen de crank, yani motorun kalbi diyebiliriz sizin için. O tür arızalarımız oluyor. Anlatacağım şu anlık bu kadar.
Yani bunların hepsinin çözümü burada mevcut.
Tabii hepsinin çözümü burada mevcut. Motorun A'dan Z'ye her şeyini yapıyoruz burada. Sıfır motor bakımlarımız var. Artı servislik, yetkili servisiz bu arada. Falcon ve Aurora'da şu anda yetkili. Daha birçok marka daha alacağız servislik olarak. İnşallah önümüzdeki dönemlerde yine şahit olursunuz diye düşünüyorum.
Aynı zamanda eğitim veriyorsunuz.
Aynen eğitim de veriyoruz. 7/24 yine onda da eğitim veriyoruz. Gündüz, gece eğitimlerimiz var. Branşına göre de değişiyor. Hani mesela yeni başlayandır, viraj eğitimlerimizdir, ne bileyim hız eğitimlerimiz, daha çok yüksek hıza nasıl çıkabiliriz? Bunların her türlü eğitimini veriyoruz.
Peki motor alıp satacaklar konusunda yardımcı oluyor musunuz?
Evet, ekspertiz de yapıyoruz. Artı kiralama işi de yapıyoruz. Motor kiralama işi de yapıyoruz. Yani motor sektöründe her yere elimize attık.
A'dan Z'ye hizmetiniz var.
Aynen. A'dan Z'ye bütün hizmetlerimiz mevcut.
Hı hı. Peki motor kullanırken nereye dikkat etmeleri lazım kullanıcılar?
Kullanıcıların genelde arabalara dikkat etmesi lazım. Özellikle park halindeki olan arabalara özellikle diyorum, kapılarını açıp çarpabiliyorsunuz ki o kazayı ben yaşadım. <laughs> Siz yaşamayın. Ayrıca aynalarına çoğunlukla dikkat etsinler. Çünkü arkasındaki gelen aracın hızlı olduğunu fark etmiyorlar bazen. Genellikle olan kazalar fren kazaları, yolların, zeminlerin kaygan olduğu zamanlarda fren çok yavaş kullanmamız lazım. Çünkü diğer türlü çok can yakan kazalar oluşuyor.
Sıkıntılar oluyor. Evet, motor kullanırken dikkat etmek lazım. Aynı zamanda motora da iyi bakmak lazım. Rutin kontrollerini yaptırmak lazım.
Aynen. Evet. Bütün kontrolünü yaptığımız sürece motorumuzu uzun ömürlü kullanabiliyoruz. Diğer türlü yani ben burada mesela müşteriye diyorum yağınızı değiştirin, bakımınızı yapın. Alım satım yaparken bile aynı şekilde. Yani bir gün önceden adam müşteri gelip burada yağını değiştiriyor. Başka birine satıyor. Yine geliyorlar buraya. Dün değişti ama ya siz yine yağını değiştirin. Yani böyle bir önerilerimiz oluyor yani kendilerine.
Peki Motokoç'a daha çok motorlarını nerelerden getiriyorlar? İstanbul sınırları içerisinden mi?
Şöyle söyleyeyim, oradan motor gelen oldu. İstanbul içerisinden gelen oldu. Tekirdağ'dan gelen oldu. Aydın'dan gelen oldu. Yani birçok yerden gelen oluyor. Ha, tabii diğer esnaf arkadaşlarımız kadar da olmasa yine de şeyimize göre çok iyiyiz.
Kısa sürede de tabii uzun bir yol kat etti.
Yani çünkü meslekte bir yıl ben varım ya. Bir yıl. Bir yılda ben bu işi yapıyorum. Öyle söyleyeyim ben size.
Efendim Barış Koçak, genç ve başarılı girişimci, hedefleri neler?
Hedefim Honda ve Yamaha'nın servisini almak. Şu anlık hedeflerim bunlar. Hani şu anki yani önümdeki hedefler bunlar motor sektörü olaraktan. Ha, diğer türlü hedefler dediğimiz zaman şöyle Arnavutköy'ü biraz daha gelişecek. Bundan gayet eminim. Arnavutköy'de bir servisin olması şart. İnşallah ilkini biz açacağız.
İnşallah biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Amin.
Evet sevgili izleyiciler, Arnavutköy'deydik. Motokoç'a sizler için konuk olduk efendim. Aktaracaklarımız şimdilik sizlere bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.